Merhaba Nearly Hack Zamanı ailesi, ben Nearly. Yaşımı merak edenler varmış. 22 yaşındayım, üniversite öğrencisiyim. Bir site nasıl hacklenir onu göstereceğim. Sesimi değiştirmemin sebebi illegal bir video olduğu için sesimi değiştirme gereği duydum. Buradan herkese selam olsun ve videomuza geçelim. Öncelikle gerekli olan programları şöyle göstereyim size. Bize bunlar lazım. Python'u yüklememiz gerekiyor en başta. Önemli olan yazılım dilidir kendisi. Bu bizim indeksimiz. Şöyle göstereyim size. Gördüğünüz gibi. Şarkı da çalıyor. Bunu kapatalım. Şimdi Brute Force'a gireceğiz. Arama motorlarından Dorka. Burada bütün PL'leri görüyorsunuz. Ben siteye adlarını değiştirdim. Uzantılarını PL olarak değiştirdim. PL olarak aramamızı gerçekleştireceğiz. Bunu kopyalıyoruz. Kopyaladıktan sonra arama motoruna giriyoruz. Arama bölümüne bunu yapıştırdık. Ve maksimum olan süreyi 32 saniye yaptık. Tümünü işaretledik ve taramamıza başladık. Burası 1496 olacak. Olduktan sonra hacklemeye başlayacağız. Şu anda videoyu durduruyorum. 1496 olduğunda devam edeceğim. Evet, 1496 olduğu gördüğünüz gibi. Bu siteleri kaydedeceğiz. Kaydet. Masa üstünde ben hani gerekli olan programlar diye klasörümü açmıştım. Burada. Buraya siteler olarak kaydedeceğim. Kaydettik. Buna gerek kalmıyor artık. Taramamızı gerçekleştirdik. Kapattıktan sonra siteleri bulduğu siteler gördüğünüz gibi burada PL olarak. Brute Force'a girerek buraların açılması için şuna bir kere tıklamanız yeterli. Buradan site listeyi yüklemeniz gerekiyor. Yani siteleri tarattığımız siteler yüklendi. Admin'i yüklememiz gerekiyor. Ve şifrelerini görüntülememiz gerekiyor. Sonra Start Brute diyerek taramamızı gerçekleştireceğiz. Ve taramayı başlattı. Burası gördüğünüz üzere bir tane site verdi bize. %100 olmasını beklemedim. Bir tane verdiği için. Sizi daha fazla bekletmek istemedim. Bunu alıyorum. Gördüğünüz üzere. Ve bunu kapatıyorum. Buna gerek kalmadı. Sitemizi buraya yazayım. Aklımızda kalmasın için. Evet, sitemizi buraya kopyaladım. Ve sitemizin admin paneline giriş yapalım. Bize verdi zaten şifreyi, bilgiyi. Yandex anlatacağım. Sitemizi admin paneline kopyalayalım. Yapıştıralım yukarıya.
Zarar verir diyor. Yok say diyeceğiz. Gördüğünüz üzere admin paneline girdik. Admin panelimizin şifresi ve kullanıcı bilgileri burada yazıyor zaten. Admin, admin 54. Şunu alalım. Kontrol ve gördüğünüz gibi admin paneline girdik. Türkçe'ye çeviriyorum yabancı olduğu için. Ve hemen şifresini değiştirmem lazım. Admin 55, admin 55. Tekrardan bir daha gireceğim. Yükseltme profili yani şifreyi değiştirdim. Ve desteğini her zaman çeviriyorum. Profil güncellendi yazısını gördünüz. Ve buradan sayfaları falan görebilirsiniz zaten, kullanıcılar falan görünüyor. Buradan bizim ve benim vereceğim daha doğrusu burada kilit yani shell var. Shell'i vereceğim. Gördüğünüz üzere. Oradan her türlü şey yapabileceğiz. Buradan sayfalara gireceğim. Yani şu anda yüklü tema var zaten. İçinde belli yani. Buradan editöre girdim. Yani sayfalarına. Burada 404 sayfasına giriyorum. Yani daha önce böyle sayfalara girdiğim için pembe olması yani normal. Sayfa boş gördüğünüz üzere. Buna girdim. Vereceğim kilit yani shell. Onu açıyorum. Açtıktan sonra içindekini kopyalıyorum. Ve boş sayfanın içine yapıştırıyorum. Ve kaydet diyorum sayfayı. Sayfayı kaydediyor şu anda. Kaydetti. Gördüğünüz üzere dosya başarıyla değiştirildi diyor. Ve sitemizin PL yani admin panelini şunu siliyorum. Slash 404.php diyorum. Ve sayfaya girdim. Evet. Shell'imizi yüklemiş bulunmaktayız. Gördüğünüz gibi. Buradan yani new file yeni dosya oluşturuyoruz. Nearly PHP yapıyorum. Save diyorum. Ve içine bizim vereceğim indeksin kodlarını yapıştırıyoruz.
Gördüğünüz üzere. Ve save diyorum. Save dedikten sonra Mes'e giriyoruz. Yani şunu bir kopyalayalım. Mes'e giriyoruz. Buradan o kopyaladığımız şeyi yazıyoruz. Diffuse edeceğiz. Diffuse ettiğimiz için bütün indeks sayfalarına bizim indeksimizi paylaşacak. Diffuse ettik. Ve gördüğünüz gibi done done yazıyor. Yani onaylandı. Ve sitemizin şu anda eklemiş bulunmaktayız. Gördüğünüz üzere sitemize bakalım. Evet arkadaşlar, bir hatamız olduysa affola. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Daha fazlası için beklemede kalın.